Sabah olmuş. Bu da ne? Ee, merhaba. Ve bu da ne? Ne yazıyor? Ne yazıyor üstünde? Robostus. Konuşalım. Güçlenmek istiyorsan şalteri çek. Tamam. Ee, ne değişti şimdi? Koyun, kuzu filan hayvan yok mu lan burada? He, bu ne? Dün galiba unutmuştum. Hiç kimse... Ben direkt şeyden deneyeyim ya. Nedir la? Gideyim öyle deneyeyim. Evet. Niye aklıma gelmedi ki? Şuradan bir daha çekelim. Ya hep unutuyorum şurada bariyer bloğun olduğunu. Ne kadarlığını. Bu ne lan? on altı dakikalığına bir şey gelmiş. Bu ne? Ş- çıksana. Çıkamıyorum o. Ne olacak şimdi? E, tek attım. Nasıl? Az önce tek mi attım ben? Nasi? Zoglin gel lan buraya. Allah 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 Allah. A öleceğim. Ne oldu? Lavdan ölüyorum şu an. Anlasın. Tek atıyorum. Şalterle dövdüm adamı. Çok güzel. Aa. Be. Efektim gitti. Bir daha istiyorum. Peki bununla seni öldürebilir. Sen niye ölmüyorsun? Ne oldu bana? Portalın içinden iskelet gelmiş. O bu nasıl şans? E, he.
Havada. He doğru, bariyer vardı. Robostos. Robostos. Beni yaratıcılık moduna geçirir misin? Hmm, konuş. Yine mi şalter? Tamam. Bu nereden geldi? Galiba bu. Aha. Gerçekten yaratıcılık moduna geçtim. Arkadaşlar, aslında her şeyi ben ayarladım. Evet. Siz de mi istiyorsunuz? Bunu duyuyor gibiyim. Bunu yapmak istiyorsanız arkadaşlar, komut bloğuna gidin. Effect S A Strength True ten ya da istediğiniz kadar. Ben şuradan bin yaparsam, dur. Şimdi niye çalışmadı? iki yüz elli beş. Hmm. Tamam. iki yüz elli beş. Ne yani? Şuradan gitsem Summon Warden desem, tamam, ve bunu alsam ö, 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 ö. Kaç saniyeliğine versin? Ya. Yeter artık. Hı. Daha nerede var ha? Ciddi misin? Ah be. Şimdi iki yüz elli beş. Şimdi şöyle yapsak bin, bin saniyeliğine. Şimdi bunu gelsem dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Tamam. Artık çat. Dırırırı. Şuraya Wither. Ender Dragon çağıralım. Evet. Yok, efekt ne alaka? Heh, summon. S-, Summon Ender Dragon ve çat. Gel lan buraya. Kaç. Ne oluyor lan? Gitti.
Bir daha çağırmalıyız. Neden? Hmm. Summon Ender Dragon dedim ve vuramadım. Nerede bu? Şöyle. Ve tek attım. O ha. Nasi beleş X P. Bütün hepsini topla. Topla. Şimdi tamam. Çok güzel. Hı hı. Süresi tamam. Azalmamış. Burayı kim söndürdü? Burayı kim söndürdü? Hmm. Hmm. Acaba gitsem oraya T P e, end yazarsam bizi ışınlar mı? Şimdi nasıl? Ne diyor? Yine değil uyarı. S S A. Niye olmuyor? Nedir? Şimdi çıkmıyor. Neyse. İşe yaramıyormuş.
Ha, burada demek ki böyle bir komut vardı. Şimdi arkadaşlar az önce gördüğümüzü nasıl çağırdım diye sorarsanız buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Summon N P C.
Bırak telefonu hemen.
Tamamdır.
Şarjına tak.
Tamam. Arkadaşlar bu mod değildir. Bakın. Tak. Geldi. Ama çok da işe yaramıyor bu. Yani öyle. Ben bunu gittim bilgisayar yaptım. İletişim kutusu. Şuraya bir şey yazdım mesela. Merhaba. Gelişmiş ayar komut ekle var ama bir işe yaramıyor. Bakın komut ekliyorum. Mesela T P yüz yüz yüz. Tamam. Bak. Sonra geliyorum. Game mode S. Konuş. Merhaba. Ne oldu diyor. Bir şey olmuyor yani. E, nereye gitti? Niye kayboldu? N P C N P C Sa. Bak sa. Sana ne? Konuş. Merhaba. Bir şey yazmıyor ama şöyle yazsın diye düşünelim. Şuradan sağ desem. Ben de gitsem. Şuradan önce kelime yapalım. Konuş. Sağ bak. Vuruyorum bir şey olmuyor. Sağ. Az. Acaba şey yapınca mı bak. Gidiyorum. Az. Bir şey olmadı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Ne arkadaşlar neyse şu anlık bu kadar. Bir dahaki video için bye.